Merhaba arkadaşlar, ben Frozz. Bugün ne yapacağız? Bugün rantey bot nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Öncelikle car parking'e giriyorum. Ne yapmam gerekecek onu göstereceğim. İlk önce kurallardan da bahsedeyim şu sıra. Ondan önce tabii ben bir hesap oluşturayım. Ali Ata Kafa At at gmail.com 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Şimdi arkadaşlar bu hesap açıldı. Şimdi, ya dur bir imam ol ya. Bir video çekeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi hesapta 0 coin'im var. Hesabım da bu şekilde. Ha bak Ali Ata kafa at. Şimdi ne yapacağım ben bu hesaba? Nasıl coin atabilirim abi? İlk önce hesaptan çıkış yapacağım, tamam mı? Bakın mal anlatır gibi anlatacağım. Çıkış yaptım. Oyunun seslerini kapatayım şöyle. Şimdi ne yapacağım? Discord'a giriyorum. Pardon, Discord'a girmiyorum. Tarayıcıya giriyorum. Buraya rantey.com yazıyorum. Git diyorum. Gördüğünüz gibi burada bana abone oluyor. Gidiyorum kanalına abone oluyorum. Gördüğünüz gibi abone olmuşum. Şimdi ne yapacağım? Buradan isterseniz coin'li bir hesap oluşturabilirsiniz. Buradan hesabınıza giremezseniz bilginiz olsun. Ama açıkta bir hesap var. Biz buna nasıl coin atarız? Onu öğretiyorum ben şu an. Şimdi bakın şu altta Create Account'un altında tutorial var. Onun altında Discord var. Discord'a tıkladım. Ne diyor bana? Şuraya katılmak için davet edelim. Daveti kabul edelim. Geldim. Ne diyor bana burada? Bayrağını seç diyor. Ben Türk'üm. Türkiye'yi seçtim. Tamam. Gördüğün gibi Türkiye'yi seçince burası açıldı. Bakın burada komut kullanmayın. Tamam mı? Burada komut kullanırsanız timeout yersiniz. Bir yersiniz, iki yersiniz. Üçüncü de bir günlük veya bir haftalık yersiniz. Şimdi ben buradan ne yapacağım? Buraya geldim. Login yazıyorum. Gördüğünüz gibi login'i yazar yazmak bizden ne diyor? Ne diyor? E-mail ve password. E-mail'e tıklıyorum. E-mail'imi yazıyorum. Neydi? Ali Ata Kafa At @gmail.com. Password'a tıklıyorum. Şifrem neydi? 1 2 3 2 3 4 5 6. Gönderdim.
Rantey.com düşünüyor. Pardon, CPM düşünüyor. Evet, gördüğünüz gibi hesabımıza girdi. Şimdi ne yapacağım? Coin istiyorum ben. Coin. Kullanacağım burada. Bakın komutlarda kullanacağım ama ben şimdi burada kullanırsam anında timeout yerim. Burada kullanırsam anında timeout. Burada kullanırsam timeout. Burada kullanırsam timeout. Komutlarda kullanacağım ve size şunu da öğreteyim. Komutların ne işe yaradığını. Coin komutu hesabınıza coin atar. Login komutu hesabınıza girer. Logout komutu hesabınızdan çıkar. Yani ben bot hesabımdan çıkacak. Başka diğer komutları da göstereyim ben size. Oo, siktir et, siktir et. 800 tane komut var. Bakın king komutu var, tamam mı? Bunu sadece sunucuya boost basanlar kullanabiliyor. Salak gibi kullanmayın bunu, boost basmadıysanız hiçbir değişiklik olmaz, hesabınıza king gelmez. Onun dışında nefesim kesildi be. Onun dışında ne vardı? Event mi vardı? Aynen, event komutu var. Bu da ileriki zamanlarda etkinlikler geldiğinde işe yarayacak bir komut. Şu an hiçbir işe yaramıyor. Bilginiz olsun. Coin'imi yazıyorum ben.
Getirmişsin.
Şimdi ne yapmıştık en son? Coin komutunu kullanacaktık. Coin'e bastım, kullandım. Coin'i kullanmışım lan ben. Ne zaman kullandım? Her neyse. Bir saatlerde gördüğünüz gibi saatte bir kere komut kullanma hakkım var. Ne yapıyorum? Oyunuma giriyorum. Hesaptan çıkmıştık zaten. Hesaba geri giriyorum. Ali Ata kafa at @gmail.com 1 2 3 4 5 6. Evet'e bastım. Ay ay. Hesaba girdim, gördüğünüz gibi 2K coin atmış. 2000 tane coin'imiz var. World serimiz de açık. İstediğiniz gibi buradan gelip araba alabilirsiniz. Bu hesabı da isteyen alsın kullansın. Benim işime yaramaz. Ben zaten 500K'lık coin'lik hesaplar var. Alın bu sizin olsun. Bir de şu da vardı. Onu da söyleyeyim, duruyor mu ben onu unuttum. Gördüğünüz gibi name komutu da var. Bu isminizi hem renkli hem uzun isim yapar kullandığınız zaman. Normalde şu tarz küfürlere izin vermiyoruz. Şu an ben yan hesaptayım diye bir şey yapamıyorum bu çocuğa. Ama normalde diğer hesabımda olsam direkt timeout olur. Küfüre karşıyız maalesef. İşte bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Başka bir sorunuz olursa bana Discord'dan ulaşın. Discord hesabım şu. Kullanıcı adıyla ekle. 000001. Discord isim, nickim bu. Yani bu nickle beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi günler. İyi coin hileleri.